<sighs> Af, Eren hala kalkmadı ya. Eren, Eren hadi uyan artık. Hadi uyan uyan. Bak hadi birazdan kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltı hazırlamadan uyan sen de. Hmm. Ne? Eren kalksana Allah Allah ya. Sabah 9.30 oldu artık. Hadi uyan. Hmm, Eren. Hadi kalk artık. Hmm. Ne oldu ne oldu? Dur tamam. Bir dakika. Eren sen yanıyorsun. Hı? Ne? Kalk kalk dur. Dur yorganı üzerine çekme. Üşüyorum. Hayır aşkım dur dur gel. Aşkım hayır ya uyuyacağım ben. Üşüyorum Allah Allah. Aşkım ateşin var senin kalk. Hmm. Ay Allah'ım yarabbim ateşi var. Üf, aşkım ya. Üf. Hep böyle soğuk yerlerde duruyorsun sonra ateşleniyorsun benim üzerime kalıyorsun ya. Hmm. Üf, tamam tamam bekle dur. Ateşin var senin ne yapalım? Ateş ölçer de var mıydı bizde? Cicilerim şimdilik bunu ateş ölçer olarak düşünelim. Çünkü Toca Life World'de ateş ölçer var mı bilmiyorum. <laughs> O yüzden bunu ateş ölçer gibi düşünelim. Uf, canım of dur ölçeyim bari. 30 ne? 38.3 mü? Aşkım kalk kalk yanıyorsun sen. Aşkım kalksana yanıyorsun. Hmm. Of dur bekle bir daha ölçeyim. Belki yanlış ölçmüştür. Şimdi 38.7'ye çıktı Eren kalk yanıyorsun. Eren kalk Allah'ım yarabbim. Çok ateşin var. Uf. Uyan uyan örtme üstünü kalk. Kalk kalk otur şuraya. Ya aşkım ya üşüyorum. Üf, biliyorum üşüdüğünü ateşin var çünkü. Üf ya 3 gün sonra benim önemli toplantım vardı ya. Bu nereden çıktı şimdi? Üf, dur şurada sen. Bekle geliyorum. Üşüyorum. Üf, of bu nereden çıktı şimdi ya? Uf. Of Burak ya hiçbir şey anlamıyorsun yani sabahtan beri aynı şeyi anlatıyorum. Hiçbir şey anlamıyorsun ya. Aşkım ya anlamıyorum işte neyden bahsediyorsun? Of sana da bir şey anlatılmaz ya. Gerçekten sana bir daha ben hiçbir şey anlatmayacağım ya. Ya aşkım anlamıyorum anlamıyorum. Neyden bahsediyorsun? Of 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 anlama sen zaten. Sen beni hangi kulağınla dinliyorsan. <laughs> Aşkım ya. Of.
Ay evet ya. Valla Gofret de çok akıllı. Tam onun gibi bir oldu. Aynen. Ya bak o bebeği oraya koymayacağız. Ya ama hem bebek değil birincisi hem de ikincisi onu neden oraya koymuyoruz? Onun yanında dursun işte. Hayır, onların evi burası, orası değil. Ya uf ama ya. Ne orası, burası onların evi. Ya ama köpeği niye kaldırıyoruz? Köpeği kaldırmayacağız, yanına oturtturacağız. Uf ya. Ya ne of ya, öyle buraya oturtturacağız. Tam oturtuyor o zaman. Bak. Ya köpeği ezdi. Üf, sen koy o zaman. Bak benimki ne kadar güzel. Üf, İyi be. Ve of geldim. Ve cicilerim, şimdi bunun içinde soğuk bir su varmış gibi düşünelim, tamam mı? Yoksa ben biraz üşengeç bir insan olduğum için alt kata inmedim. <laughs> Çok üşeniyorum çünkü. Uf Eren, of ya valla tam hasta olacak zamanı buldun ya. Aşkım sen niye oraya yatıyorsun? Sana ben kalk dedim. Eren duyuyor musun beni? Kalk kalk. Uf, aşkım yatayım 5 dakika. Ne 5 dakika Eren, kalk, ateşin var. Of ne yapacağım ben seninle ya. Of. Kalk kalk şuradan kalk. Kalk, örtünüyorsun, kalk. Uyuyorum işte. Ne uyuyorsun, saat 9.30 oldu of. 9.30 erken. Ne erken Eren? Allah Allah, 10'da kahvaltı yapmamız lazım. Koy şunu alnına. Ya soğuk bu. Soğuk normal zaten, ateşin var diyorum ya. Of. Tut şunu alnında, tamam mı? Sakın düşürme. Geliyorum ben. Ya nereye gidiyorsun? Aşkım gidiyorum, yemek hazırlayacağım çocuklara daha. Sen onu kafanda tut, tamam mı? Yanında da su var. İşte onun şeyi soğukluğu bitince o soğuk suyu dök işte oraya. Tamam. Tut onu öyle elinde. Tamam. Alnına koyarsın. Bekle geliyorum. Çocuklar ne yapıyorsunuz siz? Oyun oynuyoruz anne. Heh, iyi bakayım, anlaşmanıza sevindim. Dur bakayım kankamlar ne yapıyor. Ay canlarım benim. Girebilir miyim? Ha gel kanka ya. Üf, beyinsiz. Ya aşkım ne, ben mi oldum beyinsiz? Ne oldu, siz kavga mı ediyorsunuz? Ya üf, senin affedersin kanka ama senin bu balık beyinli kardeşin hiçbir şey anlamıyor. Ya aşkım ne anlatıyorsun anlamıyorum yarım saattir. Ya Burak bak 30 kere aynı şeyi tekrarladım. Nasıl anlamıyorsun? Ben size karışmayayım. Kahvaltı hazırlıyorum da kanka gelecek misin? Cık, geleyim kanka ya, balık beyni zaten bir şey anlamıyor. Gel kanka biz gidelim. Tamam kanka.
Uf, ben bayık balık bir beyni miyim ya? Ne oldu kanka, sen bir üzgün gibisin ya. Sorma, Eren hasta olmuş. Eren hasta mı olmuş? Evet. Aa, ne hastalığı? Bak bir dokundum alnına. Yanıyor yanıyor. Ay geçmiş olsun kanka. Üf, teşekkürler kanka. Eren tutuyorsun değil mi? Tutuyorum tutuyorum. Tamam. Kanka gel biz yemek hazırlayalım. Tamam. Gel kanka. Tamam kanka. Ne yapalım, ne hazırlayacağız? Evde çok yemek yok zaten. Aynen kanka, buzdolabı boş galiba. Hadi ne olur birazcık dolu olsun. Bismillah. Kanka. Boş. Hayır. Ne yapacağız biz? Kanka ya aç kaldık. Evet aç kaldık. Of kapat şunu kapat. Of of aç kaldık of. Bir de bu vardı ya. Aç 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 kaldık işte. Bekle dur, ne yapalım madem. Uf, ne yapacağız ki? Vallahi ben de bilsem. Dışarıdan mı söyleyelim? Ya şimdi kahvaltı dışarıdan nasıl gelir bilmiyorum ki. Kanka şimdi ben gidip markete yemek almak, ıvır zıvır ya bir de hazırlamak çok vakit sürer. Bir de Eren hasta, onu bırakmamamız lazım. Dışarıdan söyleyelim. Tamam. Kaç dakikaya gelir ki? Ya yakın bir yerden söyleyelim, hızlı gelsin. Tamam. Bu da, kanka bunu da kaldıracağım. Milattan kalmam. <laughs> Milattan önce <laughs> telefon. Kanka onun sizin evde ne işi var ki? Ne bileyim ya valla öyle eskiden anneannemin evinde buldum getirdim, ben de ne işe yaradığını bilmiyorum. Öyle. Biraz bozukmuş. Tamirciye götürdük. Tamir ettirdik. Öyle kaldı kaldı işte evimizde. Neyse ara bakayım. Tamam. Merhaba, hoş geldiniz. <laughs> Kimsiniz? Biz yemek siparişi vermek için verecektik de. Evet işte verecektik, pardon beyefendi. <laughs> Ha, ne istiyordunuz? Biz siparişi vermiştik aslında da. Ha tamam, evinizin adresini ıvır zıvırını söyleyin. Ivır zıvırını mı? Tamam bla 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 <laughs> söyle. <clears throat> İşte bla bla. Tamam hanımefendi. Biz 20 dakikaya getiririz. 20 dakikaya mı? Ne? Evet hanımefendiler. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz ne ya? Kanka yalnız çok hızlı geliyor da bu kadar hızlıya kaç para ödedin sen buna? Ben de bilsem. Nasıl kanka, nasıl bilmiyor musun kaç para ödediğini? Kanka ben böyle bulduğumu ekledim işte, nereden bileyim? Nasıl kanka, fiyatına bakmadın mı? Yo.
Kanka. Ha. Ya çok pahalı tutarsa? Aman kanka ne pahalı tutacak Allah Allah. Alt tarafı bir tane yumurta değil mi? Yumurta mı söyledin? Ha, yumurta, tost, öyle şeyler söyledim. Tamam. Umarım çok pahalı tutmaz. Umarım ya, umarım. Tutmaz ya, düşünmüyorum. İnşallah. Kanka sen burada bekle, kapı çalınca açarsın, televizyonun karşısında falan otur. Ben bir Eren'e bakayım. Tamam canım. Oh be, televizyon açayım. Ay bu ne ya? Baby Shark çıktı. Ay haber haber. Şu konsol da koy. Oy en sevdiğim haberler başlamış ya. Hı. Ben de bir Eren'e bakayım. Tamam. Hı. Açayım. Bu arada arkadan sesler gelebilir, özür dilerim. Aşkı Eren. Aşkım ne yapıyorsun? Kalk kalk. Of, nereye atmış bunu da. Allah'ım. Dök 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 soğuk suyu. Uf aşkım uf. Bir de bu eksikti ya. Valla of. Aşkım kalk, uyuma kalk. Daha çok ateşin çıkacak. Kalk. Aşkım ne yapıyorsun? Kalk aşkım kalk. Otur şuraya, tamam otur. Uf ne yapacağım ki ya? Hastaneye falan mı gitsek? Düşmeyecek, düşecek gibi değil ateşi, bir tekrar ölçeyim. Üf, şunu da anında tutmak gerekir. Bu da bozuk mudur nedir ya? Üf, valla. Bir ölçemiyor. Ah, tamam biraz düşmüş. 38.4 olmuş, düşmüş bayağı. Birazcık daha tutayım da. Uf, az önce 7 idi ya. Birazcık düşmüş, iyi. Uf, aşkım senin banyoya da girmen lazım ya. Yoksa bu ateş düşmez. Aşkım kalk kalk. Aşkım kalk. Kalk, üzerime oturma, kalk. Aşkım kalkar mısın? Aşkım kalk. Hı, ne oluyor aşkım? Ne yapıyorum ben? Aşkım kalk kalk. Kalk banyoya gir. Ya niye? Aşkım uykum var. Tamam tamam dur kalk. Ben götüreceğim seni. Çocuklar siz ne yapıyorsunuz bakalım burada? Baba biz burada oyun oynuyorduk köpüşlerle falan. Alıştın mı köpeğine? Alıştım baba. Bir ki kucağından indirirsen oyun oynuyoruz. Ay uf ya, benim oğlum yok ya. Ne yapayım kızım? Üf, baba ya. Ay canım çocuğum benim. Ay çok tatlı ya. <laughs> Bu yak enişteciğim beni indirirsen bir oyun oynuyoruz Emma'yla. Tamam tamam indiririm canım benim. Canım. Oh. Ay bunlar da kızlar yurdu olmuş. Ne? <laughs> Yok bir şey çocuklar. Oynayın siz.
Abla ne yapıyorsunuz? Kalk Eren kalk. Aa, ablamın dibine girseydin. Burak sen ne yapıyorsun? Abla asıl siz ne yapıyorsunuz ya? Eren sağ olsun hasta olmuş, banyoya gir sokacağım onu. Sen mi sokacaksın? Başka kim sokacak? Allah Allah, gel yürü Eren yürü. Din dun. Uf, siparişler de geldi. Sipariş. Boş ver Eren sen. Hadi yürü aşağı iniyoruz. Yürü canım yürü. Oh. Yemekler de geldi. Ay kanka ne yapıyorsunuz? Duşa sokacağım Eren'i. Tamam. Ben de şunları hazırlayayım. Tamam kanka. Yürü hadi. Kanka bunu da açık mı bıraktın? Uf, kapanmıyor. Kapan. Yürü Eren yürü. Eren kalk. Uyan. Kalk hadi. Gir. Gir. Banyoya gir. Ya aşkım girmesem ya. Gir hadi gir. Ateşin var, düşürmem lazım. Buz gibi suyla da yıkanma ama. Çok sıcak suyla da yıkanma. Ilık ayarlayacağım ben sana. Dur sen şurada. Giy bari. Havlunu giy. Havlunu giy. Üf, tamam. Giy geliyorum. Hı, otur. <laughs> Dur ayarlayacağım şimdi bekle. Tamam. Yıkanırsın sen. Tamam. <sighs> Kanka sen geldin mi? Kanka siz girsenize. Kanka girsenize mi? Kanka yıka işte adamı. Kanka ben niye yıkayayım kanka? Allah Allah ya, ayıp Allah Allah. Ayıp mı? Ha. Tamam tamam. Allah'ım yarabbim. Kanka senin aklından ne geçiyor? Hiç. Neyse. Kanka bu arada sen ne kadar alakasız şeyler söylemişsin. Kanka valla ben de bilmiyorum ki neler söylemişim ya. Böyle heh, tost sonunda tost çıktı. Yumurta nerede? Yumurta söylememişim galiba. Aferin kanka. Seni böyle ayakta alkışlıyorum şu an. Uf, kanka ne yapayım Allah Allah, ne söyledim ben de bilsem sanki zaten. Şu tatlıları en son yeriz herhalde. Tut kanka sen şunu. Şunu da tut. Hazır da bu kadar oluyor kanka. Ne yapayım ben? Tamam tamam, tabak çanak çıkar da yiyelim şunları. Tamam. Yok deme artık. Yok. Nasıl? Ya hayır kanka, hiçbir şey yerleştirmemişiz biz ya. Kanka yeni taşındık, ne yapalım, bu kadar olmuş anca. Of of, ne yapacağız o zaman? Şu tepsi var, şu tepsilere bir şeyler koyalım.
Böyle yiyelim artık. Kanka bugünlük de böyle olsun, ne yapalım. Yeni taşındık sonuçta. Of tamam madem. Of, ben pijamalarımı değiştirmeyi unutmuşum ya. Kanka koş değiştir. Boş ver boş ver. Şunları yerleştireyim, ondan sonra değiştireyim ben. Tamam. Şunu da koyayım. Başka ne var bakayım. Bir tane şöyle bir şey gelmiş. Bunu şöyle üste kaldıralım. Tamam. Bunlar tost. İsteyenler burada tost yer. Kekleri nasıl koyacağız? Kekleri nasıl koyacağız? Şunu alayım şimdi, bunun içinde kalsın kekler. Ondan sonra yeriz kekleri. Ay. Şöyle. Kanka onu da getir. Ver, al, al kanka. Şöyle şunu açayım. Bunu süreyim bunun içine. Tamam. Bunda başka bir yer. Ah güzel oldu aslında. Aynen. Dur. Eren'e ıhlamur yapayım ben de. Tamam. Sen çocukları çağır. Tamam. Tamam ben de ıhlamur yapayım. Ihlamur nasıl yapacağım acaba, evde yiyecek falan var mı ki? Yoktu. Aa dur bir dakika. Of, uykum var ya Allah'ım. Neyse en azından su güzel. <laughs> İşte banyo olur falan filan, uzatmayacağım Allah Allah ya. Banyo olur işte, banyo olmanın şeyi mi olur Allah Allah ya. Allah Allah. <laughs> Banyo olur biter işte Allah Allah, bu kadar basit. Aşkım, aşkım. Söyle. Kıyafet getirir misin bana üst kattan? Bekle getireyim aşkım. Şu ıhlamuru yapayım, getiriyorum. Çabuk ol aşkım. Tamam aşkım getireceğim, bekle, ıhlamurunu yapıyorum Allah Allah ya. Tam oldu galiba. Şuraya koyayım ıhlamuru. İnşallah biri içmez. Şöyle. Ah, çıkayım üst kata. Ay. Kanka sen çocukları çağıracaktın yani. Kanka. Ne yapıyorsun sen asansörün içinde? Ya ne yapayım, çok güzeldi. Ben burada oturacaktım. Neyse tamam. Beraber çıkalım. Tamam geldik kanka, hadi gel. Tamam kanka hemen hızlıca şöyle gidelim. Burak. Söyle aşkım. Hadi yürüyün. Aşkım nereye gidiyoruz? Yürü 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 yürü. Çık. Kanka bizi bekleyin asansörde. Okey. Ah, Eren'e şuradan bir kıyafet vereyim ben. Ne vereyim ona? Ne versem ki?
Kısa kollu bir şey vereyim de. Sonra tekrardan ateşi çıkmasın. Şunu giysin. Ben de üstümü değiştireyim. Ben ne giyeyim? Ben ne giysem? Ben de günlük bir şey giyeyim. Ne giyeceğim karar veremedim. Bunu Eren'le ortaklaşa giyiyoruz. Ben giysem sıkıntı olmaz herhalde. Tamam çocuklar. Ne yapıyorsunuz bakalım? Kızım siz hala oyun mu oynuyorsunuz? Evet anne oyun oynuyoruz. Ne olmuş sanki? Tamam ver oyuncaklarını bana. Koy şunu. Yani daha bizim oyunumuz bitmemişti. Kızım yarım saatten beri oynuyorsunuz ve hala oyunumuz bitmedi mi? Yemek hazır hadi gelin. Uf tamam. Gelin bakalım. Hı. Kanka aç asansörü. Hı. Ay gelin bakalım. Gel bakalım kızım sen de geldin acım. Hadi bakalım. Baba. Babacım. Kanka ben tutuyorum bunları tamam mı? Tamam kanka bekle. Diğerlerini de getireyim ben. Ay diş fırçaları da kaldı vallahi şurada ya. Vallahi üf. Koyalım artık şunu da, vallahi benim canımı sıkmaya başladı. Çocuklar siz ne yapıyorsunuz bakalım? Oyun oynuyoruz Meyra abla. Tamam gelin bakalım yemek hazır. Tamam. Hadi bakalım köpeklerimize de sonra vereceğiz yemekleri. Şunu da alayım artık ben. Hadi bir yürüyün bakayım. Hadi gel bakalım Nick'ciğim. Baba. Ne oldu kızım? Beni de alın. Hadi bakalım tüm sülale iniyoruz aşağı. <laughs> Tüm sülale. Hı hı, geldik. Lan. Lan. Oha buran olmuş. Cicilerim bu ne? Aa, ciceli kastım. Bir dakika buran olmuş. Bir dakika durun. Aa tamam düzeldi. <laughs> Ciceli kastım. <laughs> Evet cicilerim hiçbir şey olmadı. Tam gaz devam ediyoruz. <laughs> Evet. Evet. Hadi bakalım siz oturun sofraya. Lan. <laughs> Cicilerim. <laughs> Tövbe yarabbim, niye erkeklere garezim var Toca Boca'nın? Niye böyle? Tövbe cicilerim siz görmemiş sayın. <laughs> Aşkım al kıyafetlerini getirdim. Heh, sağ ol aşkım. Diş fırçaları da var, giyer, yerleştirirsin. Tamam. Tamam şu havluyu şuraya koyalım. Yıkarız bunu sonra. Of uğraşamam şimdi. Benim kıyafetimi sonra yerleştiririz. Uğraşamam onunla. Diş fırçalarını yerleştireyim.
Ay koyamıyorum. Hı. Şunu da koyayım. Tamam. Geldim. Hı. Ay şimdi bak şurada ıhlamurun var, iç. Tamam. İyi. Ne oldu? Kötü kokuyor. <laughs> Aşkım bana ne, al al iç ya. Oturun bakalım çocuklar siz de. Hı hı. Evde yemek yoktu. Nasıl yaptınız? Dışarıdan. Ha tamam. Oturun bakalım. Ay size ben koltuk koymayı unutmuşum. Kanka var ya koltuk. Kanka çocuklar bundan düşerler. Aa doğru. Çocuklar siz gelin, düşersiniz buradan. Tamam gelin bakalım. Düşersiniz buradan, siz gelin şuraya oturun. Ay buraya oturmayın. Şuraya oturun. Hadi bakalım şu konsolları da kaldıralım artık. Valla bıktım ben şu konsollardan. Atacağım çöpe. Aa, ne diyorsun abla ya? Allah Allah ya, başlayacağım sizin konsollarınıza da. Anne atma. Evet biz oyun oynuyoruz. Kızım sen de mi oynuyorsun? Hı hı. Tövbe tövbe. Tamam atmıyorum. Şakasına dedim zaten. Atacak halim yok ya. Neyse. Konsolların hepsini şuraya yerleştireyim artık. Ne yapayım? Yürüyün bakayım, bize kahvaltımızı yapalım. Şu tostlar çocukların olsun. Ver tostları ver. Hı. Oturun bakalım. Çocuklar alın yiyin. Doymazsanız kekleriniz var. Tamam. Bize turtayı hepimiz paylaşarak yiyelim o zaman şu turtayı. Tamam öyle yapalım hadi bakalım. Şunu çekelim. Lan. Lan. Lan nereye gitti? Ha tamam buradaymış. <laughs> Neyse. Of Allah'ım yarabbim şurada duramıyor musun? Hı. Şöyle kayalım biz. Hı. Tamam. Şöyle ortaya koyuyorum. Yiyelim. Tamam. Hepimiz elle mi yiyeceğiz? Maalesef öyle. Şunu koyayım ben, bekle. Bekleyin. Bekleyin. Hı, koydum. Koyamadım. <laughs> Tamam. Allah'ım yarabbim. Neyse. Yiyelim. İşte cicilerim yerler. Ve bu videomuz bu kadardı. Çünkü bayağı uzun olduğunu düşünüyorum ve birazcık boş bir videoydu ama güzeldi. İzlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Videomuz bu kadar yani. Sizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.